Hop selam agalar, ne yapıyoruz? Bugün katlıyoruz. Üstümüzde kırk iki D L seksen V L var. Her zamanki gibi kırk iki iki B G L falan yapıyoruz. Videonun sonunda şimdiden söylediğim çekiliş var. Böyle. Videonun sonunda çekiliş var. beş on D L yaparız yine. Growid, World name yazıp videoyu beğenip abone olursanız yeterli, kafi. Daha da bir şey yapmanıza gerek yok. Hadi bakalım World'e geçelim. Ben hemen videoyu başlatıyorum. Hop World'ümüze geldik. Saatinde dört buçuk beş. Bakalım burada ne kadar <laughs> güvenli bir World bilmiyorum. Burası neymiş? Tamam. H T V olması lazım ya burası. B J Q Q şöyle yavaş yavaş gaslayalım. Hop. Kanka dur. Dur, dur. Sal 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 sal. Sal bakalım kardeşim. Sal da oyun oynayalım. Allah Allah. Bro don't don't don't. Ben bir hemen pep bulayım, hemen geliyorum. <clears throat> Aha bulduk. Hop. Şunu bir kickleyelim. Bir, bir D L diyor. <laughs> Bir D L ama yani iki B G L yapacağımız için çok da hoş bir web değil. Okey, buradan. <clears throat> Lag var. Bayağı lag var hem de World'de. Bir dakika. Çok fazla lag var. Hemen toplayalım şurayı. Hı. Bakalım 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 kimin pep var. Tamam. Okey. Oh, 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 oh. Bu adam kendi botu bu arada ya. Bro. Bu adam kendi şeyi. Bunu kaybettirmez kendine büyük ihtimalle. Bakalım şöyle bir beş T L oynayalım. Neler oluyor? Burada resliyorlar galiba. Aynen. Aynen güzel. Bizim biz dört vurduk. O sekiz vurdu. iki dört. Nice. Güzel güzel güzel. Hiç bozmaz, hiç bozmaz, hiç bozmaz. Atalım şöyle. Bakalım böyle güzel. Ping var. Ping var. Hadi ya. Beklesin oynayalım. Ya oyun ya on dört D L beklesin. Ben ek, eklemeyeceğim çünkü. Hı.
Hadi ya. Neden bu çocuk böyle ya? <laughs> Versene de elim bro. Hemen halledip geliyorum bir dakika. Hop bulduk adam, bakalım ne kadar oynuyormuş. Bir D L ne alalım. Neyse oynayalım hadi, bir D L oynayalım. Bozmaz. Ayıp olmasın. Tamam. Bu ne lan? Hop bakalım kaç vurdu? yirmi iki, yirmi dört. Güzel. Neden böyle bir reset alalım? Hop bulduk bir arkadaş. yedi yüz elli oynayacakmış. Hemen oynayalım. Okey. Evet, iki iki oynuyoruz. Bakalım tık tık. Güzel, adamın sıfırını aldık. Bizim beşimiz gitti. Adam beş vurdu. Biz dört vurduk. Kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu işi bozdu. Güzel. Bak işte bu işi bozdu. Tık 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 yapalım şöyle bir. Okey. Bakalım droplayacak mı? Bekliyoruz.
Okey, yirmi D L giriyoruz. Bakalım adam büyük ihtimalle bu tur şimdi <clears throat> red restenliğiyle düşük vuracak. Sonra yüksek vuracak. Bakalım. altı. Güzel, üç. O bir vuracak. Güzel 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 güzel. dört. Biz kaç vurduk? sıfır. Güzel güzel. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Nice. Wow, elli B G L oynuyoruz. Bakalım <laughs> hadi bakalım. B G L yapabiliyor muyuz? Nice. elli D L. Bakalım adamın dokuzunu aldı. Bizim altımızı aldı. Bakalım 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 bakalım. Bir vur bir vur bir vur. Aa bak. Bu kötü oldu, bu kötü oldu, bu kötü oldu, bu kötü oldu. Bir dokuz sıfır dokuz sıfır dokuz sıfır derken sekiz. Win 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 win. İsa. Nice nice nice. Güzel. Güzel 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 güzel. Bakalım adam hop sıfırını aldık. Şimdi bir daha yüksek vurursa çok iyi olur bu arada. doksan altı diyor. All girsek mi ya? All girsek mi ya? Bakalım biz dokuz vurduk. Tek ama bizim ruletimiz şimdi low vuracak galiba ya. Ki. Evet, low vuruyormuş. Sonra ne vuruyormuş peki? Sonra beş vuruyormuş. Adam ne vuruyormuş? Adam iki vuruyormuş lan. Kazanıyormuşuz bu arada. Neyse, gerek yok ki. Tüh. Olsun. Maksat video çıksın ya. Go. Hop bakalım iki vurdu. <laughs> Ananı satayım. Lan bir vursan ya ya. Bir bir vursan ya ya. Lan bir bir vur ya. <laughs> Kaybettik büyük ihtimalle ya. Vur bakalım. Hadi bakalım vursun. Bir vursa ya. Bakalım adam vurmasını bekleyelim. Bizim şansımız onun vurmasından geliyor ya. <laughs> Ne bakalım. Video yine on dakika olmuş bu arada. Kazanabilecek miyiz acaba ya? Çok merak ediyorum. Bu arada videonun sonunda büyük ihtimalle kazansak kaybetsek de on D L çekiliş var. Growid ve World name'inizi yazmayı unutmayın agalar. Hadi bakalım. Adam biraz tilt oldu üst üste iki üç şey kazanınca. Bakalım. Admin bekliyoruz. Admin gece tekrar açayım ya. Güzel bir şey <laughs> biliyordum kazanacağımızı. Adamı ruletime kendi ruletime vurdum. dört altı geldi. Adam kazanıyormuş bu arada. Ama adam dedi ki işte dedi yok dedi sen hile yapıyorsun dedi işte beklememiz lazım D L'yi falan dedi. O yüzden girmedi bende. Şimdi hemen gidip başkasıyla girelim. Bu iki D B G L olacak bu video yine. <laughs> Hadi bakalım. Bak, bulduk bir arkadaş daha on D L giriyor galiba. Soralım ne oynuyormuş. Bakalım bakalım bakalım. Bizim beşimiz gitti, adamın yedisi gitti. Bakalım adam kaç vuracak. beş vurdu. Tık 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 dedik ve kaç vurduk? Pink. Pink. Vurdum oğlum. Al bir daha vurayım. Dama. Ya ah tüh. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. üç. üç vurdu üç vurdu üç vurdu. Güzel güzel güzel. üç vurdu. sekiz sıfır. Nice. Güzel. Pink pink. Hiç dert etmeyelim bunu. B T N'den yükseltelim abi. Ki biz, bizim onun sıfırını aldı, bizim dokuzumuzu aldı. Biz büyük ihtimalle daha low vuracağız. Bakalım adam kaç vuracak. Adam büyük ihtimalle kazandı bu turu bu arada ama. Yo, biz kazandık bu turu. Bir vurmazsak tabii. <laughs> Ananı sikeyim, üçe iki ne ya. Böyle olacağını biliyordum. Tüh. Anti anti bozmaz. Şöyle yapalım. Ya <laughs> bekleyin.
Bize, bizim altımız adam birini aldı. Keşke vursaydık rulete. Bizim taktiği yapsaydık ama bakalım sıfır mı geldi? dört sekiz güzel. on altı daha koyalım bakalım oynuyor mu? Room'dan git bro, bir şey istemiyorum <laughs> senden. Sadece room'dan git. Room quit la, git la. Room'dan git dedim amına koyayım, git. Git. Şurada dur, git. Git şurada dur. Siktir git. Okey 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 okey. Vur la. Hadi vur kanka. dokuz sıfır vursak tadından yenmez ama işte öyle bir şansımız yok. Güzel, şöyle tuz basalım o zaman. Bence winleyeceğiz ya. Bunu kesinlikle winleyeceğiz hem de. <sighs> Ruletin ayarlarıyla oynayacağız kardeş. <laughs> Hadi hadi fast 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 oynat bakalım. Bizim kaçımızı aldı? dokuzumuzu aldı. Adamın sekizini aldı. Rekimiz var. Aa, bu kadar basit ya. Amele ya. Vereceksin kanka bize payımızı, bu kadar basit. Moruk yani. Ana, kaç vuruyormuş lan adam acaba? Bakayım, düşüneyim düşüneyim bakalım bakalım. Sıfır vuruyormuş bu arada. Enayi. Enayi sıfırdan aldık. Hadi bakalım.
İki adam bir lok atalım hemen. Ban yemeyelim. yüz dört T L'miz oldu. Dakika on beş dakikalık oldu video. Hadi artık girelim direkt basalım ya. Hiç uğraşmayalım. Bir B, iki B G L. üç beş üç beş. Şöyle bir dokuz atalım. Hemen dokuz atalım. Yine rek yedik. Hemen düzeltip geliyorum. Bir ilk adama vurdu, sıfır attı. Bize vurdu, iki attı. Bakalım kaç vuracak? dokuz. Güzel. Hep de bizi sikerler. Bakalım kaç vuruyoruz? sıfır vuralım. Yok. İki daha kaybedeceğiz. Bir sikecek hadi yani. Hadi ya. beş. Şöyle yapalım bakalım winliyoruz mu? Ya beti bir arttırmaya çalışıyorum ki video çok uzun oldu. on yedi dakika falan oldu ve olmayacak <laughs> yani iki B G L gibi duruyor bu gidişler. Adam üç vurdu, biz beş vurduk. bir vur bakalım. bir bir. bir vur. Amına koyayım çocuğu bir vur. Tık tık tık. Tamam, beş T L vurduk. Bakalım lose'layacağız büyük ihtimalle. Aa, okey, bilmiyorum. Şaşırttı. <laughs> Bir gidiyorum beş atıyor. Amına. Bakalım. Bir vurur abi. Okey. <laughs> Bir vuruyoruz. Şaka gibi ya. Rete bak. Amına. Şaka gibi. World Change dedi galiba. Hop gazlayalım hemen. Kimle gazlayalım? Hop sen de gazlayalım. Çık. Hemen bir bulayım geleyim. Aa, tam bulmuştuk. Hop bulduk bir tane. Hemen bir gidiyor. on beş T L girelim.
Hemen şu D L'yi alayım geleyim. Yine bir trikler, bir sikimler, bir şeyler yiyoruz ama hayırlısı. Söyleyeyim. Hop biz bir vurduk, o yedi vurdu. Hayırlısı, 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 hayırlısı. Tık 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 bir vurduk. Lavuk dokuz vurdu. Şaka mı bu? Bu aşk değil de ne be? Bu ne? Peki şaka mıdır? Hop. Kimse değilmiş. Hakikaten video çok uzun olmaya başladı ya. Şey.
Evet, on beş T L bulduk, biri de hemen giriyoruz. Adam kaç attı? dokuz attı her zamanki gibi. Biz yine bir. Hadi bakalım. O T. Güzel, şaşırttı. Arkadaş sıfır vuruyor, dokuz vuruyor ve bizi yine sikiyor. Hiç, hiç seçmez. Vallahi agalar olmadı bu sefer. Elimizdeki bu yirmi D L'yi de çekiliş yapalım. Yazın Growid'inizi, World name'inizi. <clears throat> yirmi D L çekiliş yapalım. Olmadı bu sefer. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hayırlısı. Bir sonraki videoya artık şunu da şöyle tık sesini alalım. Hadi bakalım.